Dinle be liseli. Bu sana serserinin son eseri. Sen tatlı bir liseli, ben ise hayatı olmayan bir serseri. Hor görme be liseli, hor gördüğüm bu serseri bir liseli eseri.
Sağımda maddeler, solumda kahpeler, kusura bakma matmazel, bu semtin çocukları doğuştan müptezel. Sevme kızım beni, ben esrar ve duman.
Her ne kadar sosyetenin mermer taşlarına dans etmesek de, her ne kadar son model BMW ile sosyete mekanlarına girmesek de, kaldırımda esrar çekmesini ve sevdiklerimizin uğruna adam kesmesini bilenlerdeniz. Ayıks.
Şeker döktüm yollarına, patla da gel kollarıma. <laughs> En sevdiğim sözdür. Bayılıyorum.
Hap var, bolivares var, roj var, kubar var. Polis Simit var, simitçi.
Bilemedim.
Kusura bakma matmazel, bu şehirde herkes müptezel. Uçmak için pilot olmana gerek yok. Torbacıya 10 lira ateşle yeter. Senin sıcacık yatağına yattığın, benim cigaramı yaktığım saatler geldi. Yapıştır gelsin.
Hap var, eks var, ot var, roj var. Sana ne lazım? Ne vereyim abime? Hastasıyız dede.
Hap var, cebimde hap var. İçersen ot var, dumanla patlar. Yaramıyorsa koçum sana boş sigara var. Bir kereden bir şey olmaz kardeş. İç.
Hep böyle diyorlar. Ondan sonra içiyorsun, mahallenin yolu belli. Mahalleye gidiyorsun, her zamankinden mi?
İçersen ot var, dumanla patlar. Yaramıyorsa koçum sana boş sigara var.
Bir de sigara.
Buyur abi. Ne yapı bende ne gezer hap filan ya. Abi kimse yokken çabuk söyle ne istiyorsun? Eks var, roj var, bonsai var, hap var, ot var, ne istiyorsun abi? 2 kilo ot mu? Abi ne yapacaksın 2 kilo otu? Bayramda çocuklara şeker değil mi dağıtacaksın? Vay sen nasıl kandıracağını biliyorsun ha. Al al ben de olsun al.
Hızlısınız ama yokuş aşağı moruk.
Alo hayırdır keke? Amerika'ya mı gitmek istiyorsun? Git gel uçak 1000 lira mı? Şimdi ben sana bir şimdi kapak sarıyorum. Çocuklarla yollarım mahalleden. Gidersin takılırsın karılarla orada eğlenirsin sonra da dönersin. Oldu.
Adana gişeler, hani yok mu bir şeyler?
Tutma bizi memur abi ya bırak gidelim ya da otur dönelim.
Oğlum sözüm özü geç, bakın size efsane bir şey anlatacağım. Yürüyoruz böyle arkadaşlarla, bir baktık karşıda bir duvar. Duvarda ne yazıyor bakın. Torbacı 100 metre ileride, bir de okla çizip <laughs> göstermişler ama bu tarafta. <laughs> Sizin oralarda olmaz öyle şeyler. Bizim ora banliyö 13'tür hani bilirsin.
Zehir bile parayla, mutluluk nasıl beleş olsun? Burada duman alan nirvana oluyormuş. İzmit kişiler hani varmış ya. Vur dumana gelim ana.
Düşünsene sevgilim, seninle aynı kulaklıktan arsız bela yüzü takmış evleniyor dinlediğimizi.
Torbacı kızlar yarelli ya Allah. İçine de koydum rojları, kubarları ya Allah. Vurursan dumana gelmezsen imana, sataşırsın sağa sola ya Allah.
Parfümdendir dedim. Oysa ki bir onluk cigara içmiştim.
Ayakta mı duramıyorum? 5 milyon niye mi almışım? 3 kere hacca gittim, inanmıyorsan dayıya sor. Sübhaneke okuyayım mı? Kur'an satıyorum diyeyim sana, Kur'an satıyorum.
Sorsana ona Sebastian, o kadar organ varken neden göt olmayı seçmiş? Sevdim de ne oldu? Torbacılar en iyi dostum, Efes Pilsen ise zengin oldu.
Mevzular derin, ayık olun kayık değil.
Bir üçlü değiliz ama bizim de sarılmaya ihtiyacımız var. Güvendiğimiz ağlara esrar ekmişler. Ankara'da deniz yok ama dalga kovalıyoruz. Veraho veraho veraho.
Şeker attım yollarına, patlaya patlaya gel kollarıma. Hap var, sigara var, roz var, eks var, toz var. Hepsi var yani. Tamam, karıştırma olabilir. Kanka Google'a yaz bakayım torbacı sözleri.
Bir de şey çok meşhur. Yakalıyor musun? Yakaladın mı? Aynen kardeşimi yakalıyorum. Ananın ama neyi yakalıyorsun?
Herkes de biter bizde azalır, ayıkıyor mu?
Kim? Ben mi? Torbacı. Abi ben sadece A101 BİM torbası satıyorum. Ara sıra da LCW2 torbası satıyorum. Ara sıra da U satıyorum çocuklar için. İster misin?
Ne vereyim abime? Sen bana ne ver? Oradan 3 kilo kokain at. Akşama kopacak mı abim? Evet. Arkadaşlarla takılacağız. Buyur abi, başka bir şey lazım mı? 1 kilo da esrar versen. Hey abim benim.
Yok mu çiçek biçek yapıştırsanız da içsek?
Ya ne vuruyorsunuz kapıya, babam cezaevinde, okuyorum ben, okuyorum.
Yap yapıştır bizi alış. İstanbul gişeler yok mu bir şeyler? Naber?
Yapıştır tek kağıtlı ince bir beste. Dandik insanlara gelsin. Üflediğimiz her nefeste.
Bak şimdi sen bunu al güzel kardeşim. Al sakla çabuk. Bundan akşama kullan. Güzelce yapıştır, sar iç. Sabaha kuşlar gibi uyanacaksın. Ayıp ediyorsun ama ne zaman kötü mal verdik. Konuşturma müşterinin de bekleme yapma. Ara sonra. Evet, ne lazımdı abi?
Her gün vuruyorum, vuru vuru kumara. Gökçe. Her gün vuruyor. Vuru kumara. Kumara. Evet.
Bize kimse ne yol verir ne de rol. Biz hayat yolunda altın portakal aldık, rahat ol. Sakın güneşe aldanma güzelim. Her şey ortam karanlıkken döner. Bizi çıkmaz sokağa bırakıp yolun açık olsun dediler. Duvardan atlayıp Allah'a emanet olun dedik.
Var mı şöyle bir beyazından? He he, gelinlik. Burnum da çok kaşınıyor ha. Şöyle gelinliği bir alak da gidek bakayım şöyle Kiremithane mahallesine. Kafa güzel atalım ceplere bir şeyler kardeş.
Bu yeni geldi abi. Uf, bu efsane bir şey ya. Yok, bu geçen hafta aldığının bir gömlek üstü bu. Tabi. Yok, bunda düşüş yok. Bunun düşüşü daha güzel bu. Ama ikişer tane falan deneme aman yani. Maymun olursun, mesuliyet kabul etmiyoruz.
Sen gram gram içiyorsun, ben çuvala kafamı daldırıyorum. Ne yapacağız?
Benim sana vereceğim tek akıl, aklın varsa tek takıl.
Biz içmiyoruz ki abi, çekiyoruz.
Bir kafası var var ya, anlamı siksinler fena. Yan mahallede 3 kişi öldü şekli. <laughs>
Çok güzel kokuyorsun dedi. Parfümdendir dedim. Oysa ki bir onluk cigara içmiştim.
Gökyüzü mavisi patlıyor abisi. Bakma matmazel, bizim semtte herkes müptezel. Şeker attım yollarına, patlaya patlaya gel kollarıma. <laughs> Kusura bakmayın.
Kafası güzel bir torbacının yüreği harman, aşkı destan, gülüşü derman, sözü ferman, kafası da karman çormandır. Denk gelince bir bak gözlerime, benziyor mu eskisine? Kanal mı lazım? Hangisinden?
Siz sarılırken biz sarıyorduk, hani anlıyor musun?
Yok mu çiçek yapıştır çek. Çarşaf kadar temiz hayallerim vardı. Maalesef ki çarşaf da bir ota sarılarak duman olup gitti. Atalarımız ne demiş? Ne kadar duman o kadar randıman. Smoke weed every day.
Torbacı sözlerini bilemem ama geçen birine şahit oldum, adama şöyle diyor. Abim güzel abim, sende 1 lira var mı ya? Birisi diyor ki gösteriyor. O vermeyince diğer adam. Abim peki sende 1 lira var mı ya? O da vermeyince abla. Güzel ablam 1 lira.
Bir üçlü değiliz ama bizim de sarılmaya ihtiyacımız var. Tüm olay bu mu yani?
Aklındaki bensem yanındakine selam söyle. Torbacı kız. Uçuk.
Hap var, eks var, roj var, toz da var. Güzel daş var, balli var, uhu var.
Hap var, cigara var, eks var, roj var, toz var, borç var, hepsi var yani.
Şehrimizde havaalanı yok ama her sokak başında rakımız çok.
Babacım sen bu malzemeyi al. Git bir yerde otur iç. Cem Yılmaz'la Mars'a oturup rakı masası yapmazsanız adam değil. Tabi makarası da garanti. İşin ucunda Cem Yılmaz vardı. Yani bir ben etmese de Cem Yılmaz da komiktir yani.
Tabii biz böyle şeyler kullanmıyoruz. Bu arada öylesine laf yapacağım sadece. Hiç bilmiyorum öyle şeyler. Sen sar biz hoş oluruz. <laughs> Ne kadar da bir yerden tanıdık.
50 kuruş var mı titrek?
Mugo yok mu bir şeyler yapıştır içak.
Azrail bile ayağıma gelecekse sen neyin tribindesin? Yo yeah. <laughs>
Ayhan al bunu dön buradan. Alem padişahın oğlu olsa sağdan döner. Kafam kadar güzel misin kahpe? Bizim oranın torbacıları böyle. Komik mi bilmiyorum.
Alemi alem yapan 3-5 çakalsa krallık bize yakışmaz.
Uçmuyorsak Newton'a olan saygımızdan. Lütfen.
İsmail, torbacı sözlerine bir tane örnek versene kanka.
Kusura bakma matmazel, buralar hep müptezel. Elini vermezsen elime böyle verirler eline.
Tam size burada esahlı bir söz söyleyecektim ki. İş buldum lan iş. Kardeşim ben 2 dakika bir torbacı olup geliyorum ya. Turba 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 ab şeker cigara turba turba. Abi içiyorsun bunu, ejderhalar geliyor yanına. Çok fena.